Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamaya göre Türkiye'den Avrupa Birliği ülkelerine ihraç edilen ballardan on beşinden on dördü hileli çıktı. Aylar öncesinden söylemiştik. Türkiye'deki market raflarından alınan numunelerde marketlerdeki balların yüzde doksana yakını tağşişli, yani hileli demiştik. Bu mecliste genel kurul kürsüsünden de bunu ifade etmiştik. Şimdi aylar sonra Türkiye'den yapılan ihracatta da aynı orana yakın hileli bal olduğu ortaya çıktı. Yani sadece Türk halkına değil, aynı zamanda ihracatta da aynı oranda hileli ürün söz konusu. Yani bunlar hem sağlığımızı bozuyorlar hem de uluslararası alanda imajımızı bozuyorlar. Yani Türkiye için çok ekonomik değeri yüksek olan, dünyada ikinci olduğumuz bal üretiminde dünyaya daha iyi şeyler göstermek, daha iyi ürünler satarak daha yüksek e, ekonomik gelir elde etmek ve üst sıralara, daha üst sıralara, birinci sıraya çıkmak varken bu şekilde yapılan hileli ürünlerin ihracatıyla dünyadaki imajımızı da bozuyorsunuz. Bununla ilgili kanun çıkardık genel kurulda. Şu anda hazırda bir kanun olmasına rağmen bunu da uygulamıyorlar. Yani denetim yok. Hala da bu sahte bal üreten şirketler veya katkılı bal üreten şirketler pervasızca insanlarımızın sağlığına kastetmeye devam ediyorlar. Bunları da biteceğiz. En fazla elli gün sonra iktidara geldiğimizde bu işi iyi bilen ve bu işi iyi e, analiz etmiş, çalışmış kişiler olarak e, aynı zamanda bir Ordu milletvekili olarak bunları hem mevzuat açısından e, kıstıracağız hem de denetimlerini sahada iyi yaparak insanlarımızın sağlıklı bal tüketmesini, Türkiye'nin de dünyada daha üst seviyelere ve daha iyi bir imajla sağlıklı bal ihraç etmesini sağlayacağız.